Evet, bir önceki videoda panik atakla alakalı bedensel hislerin korku mekanizması ile ilgili olduğunu ve bedendeki belli değişiklikleri ele almıştık. Bu videoda diğer bedensel değişikliklerden devam edeceğiz. Bu çok önem verdiğim bir bilgiyi içeriyor. O yüzden eğer henüz bir önceki videoyu izlemediysen bu videoya devam etmeden önce o videoyu izlemeni öneririm. Bedendeki tehlike işaretleriyle devam edelim. Bedenin tehlikeye hazırlık yapıyorken diğer bir değişiklik olarak terleme görülür. Peki terlemenin nedeni nedir? Tehlike alarmı devreye girdiğinde bedeninde bir sürü değişiklik oluyor. Enerjiyi yükseltmeye çalışıyorsun, gerginsin, her an harekete geçebilecek şekilde bekliyorsun. Şimdi tüm bunların olması sonuç olarak bir enerji tüketimini de getiriyor beraberinde. Sistem çalışıyor, sistem hareket halinde. Dolayısıyla bedendeki bu değişiklikler aslında normal vücut sıcaklığını artırmaya başlar. Peki vücut sıcaklığı artınca dengede nasıl tutar? Yani sağlıklı olan sınırda tutabilmek için beden ne yapar? Terler. Hatta o yüzden yazın terlersin. Çünkü terleme yoluyla cildindeki o buharlaşma aslında cilt altında bir serinleme, soğumaya neden olur. Dolayısıyla terleme de senin vücudunun sağlıklı sıcaklıkta kalması için bedeninin yaptığı bir başa çıkma yoludur. Diğer bir değişiklik baş dönmesi ve sersemliktir. Baş dönmesi ve sersemlik de bu değişikliklerin bir yan etkisi olarak görülüyor. Şimdi çok hızlı bir şekilde nefes alıp fazla oksijen tüketmeye başlayınca ve bedendeki bu değişikliklerle birlikte bir oksijen fazlalığı oluşur ve beden yorulmaya başlar. Bu yorgunluğun, oksijen fazlalığının bir yan etkisi olarak da baş dönmesi, sersemlik gibi hisler yaşanabiliyor. Havası çok temiz olan bir yere gittiğinde de aslında başında bir dönme, bir sersemlik hissi yaşadığını sen de kendinde görmüşsündür. Ben de çok temiz havalı bir yere gittiğimde, bir pikniğe gittiğimde mesela bir an aslında hani temiz hava çarpmış dediğimiz bir şey vardır ya, sen de aynısını yaşamışsındır. Yani bu his de beynindeki bir sorundan dolayı değil, bedensel hazırlığının bir yan etkisi olarak ortaya çıkan bir şey. Diğer bir bedensel değişiklik üşüme hissidir. Özellikle ellerde ve ayaklarda. Bedensel hazırlık hissi tehlike karşısında kan dolaşımı artmaya başlıyor ve kan daha hayati bölgelerde toplanmaya başlar ve ana kas gruplarına doğru çekilir. Yani etkili bir şekilde savaşabilmek ya da kaçabilmek için daha bacağının üst kısımlarına, kolunun üst kısımlarına ve gövdende toplanmaya başlar. Yani kan çekilmeye başlar. Hatta bundan dolayı ciltte soluklaşma hissi de görülebilir. Peki bunun nasıl bir etkisi var?
Aslında bu da yine bir yan etki. Daha hayati bölgelerde toplanarak, daha büyük kas gruplarında kan toplanarak enerjiyi daha verimli ve etkili şekilde kullanma amaçlanıyor burada. Yani bizim kendi içimizde tüm bunları düşünen ve buna hazırlıklı olan bir yapı var. Yine üşümenin ilginç bir etkisi, özelliği var. Bu da garip gelebilir sana ama bizim kendi içsel doğamızda da böyle bir şey var. Şimdi savaşırken ya da kaçarken yaralanma ihtimali olabilir. Burada fiziksel bir tehditten bahsediyoruz. Yaralanabilirsin. Ve yaralanabileceğin yerler nedir? Kaçarken mesela bacağından yaralanabilirsin. Ya da mücadele ederken, kendini korurken yaralanabilecek yerlerin ellerindir. Dolayısıyla oralarda kan kaybını azaltabilmek için kan daha hayati bölgelere doğru çekilir. Böyle bir teori de var. Son olarak tehlikeyle başa çıkmadaki değişikliklere bakacak olursak bunlardan sonuncusu göz bebeklerinde büyümedir. Peki göz bebeklerinde büyümenin nasıl bir etkisi vardır? Tehlikeyle başa çıkarken uyanık olman gerekir. Etraftan ne gibi tehlikeler geliyor, ne yapabilirim, nereye kaçabilirim ya da savaşmam gerekecek mi? Bunu fark edebilmen için tehlikeyi sürekli gözlemlemen lazım. Peki bunun için ne gerekiyor? Görüş yeteneğinin artması lazım. Dolayısıyla göz bebeklerin açılmaya başlar ve böylece daha çok ışık girer gözüne ve bu şekilde daha fazla detaya dikkatini verebilirsin. Peki buraya kadar tehlike ve korku mekanizmasının bedende yarattığı en ön plana gelen değişikliklerin neler olduğunu işledik. Bunlara eklenebilecek ufak tefek başka değişik bedensel hisler de var. Ama kafanı karıştırmamak için bu kadarıyla yetinsek yeterli. Çünkü en sık karşılaştığımız ve kafa karıştıran hisler bunlar. Peki eğer tehlike karşısında bu gibi bedensel hisler oluşuyorsa, öyleyse bu hislerde bir sorun var mı? Yani çarpıntı hissi yaşıyorsan, hızlı şekilde nefes alıp veriyorsan, titreme hissi, baş dönmesi hissi varsa kaygılanman gerekir mi? Aslında hayır. Yani bu hisleri yaşıyorsan sağlıklısın demektir. Tehlikeyle karşı karşıya geldiğinde kendini savunabilecek bir altyapın var demek. Dolayısıyla eğer bu hisleri yaşıyorsan kaygılanmak, üzülmek yerine tam tersi sevinmen gerekiyor. Enteresan bir bakış açısı değil mi? Halbuki bu hislerin hastalıklarla alakalı olduğunu düşünüyorsun. Tabii ki şeyi hatırlatayım. Bu hisleri yaşadığında ilk yapman gereken şey bir doktora gidip Gereken tüm tetkikleri, tahlilleri, muayeneleri yapıp doktordan onay alman gerekiyor. Bu hisler bir sıkıntıyla, fiziksel bir hastalıkla alakalı değil, görüşünü alman gerekiyor tabii ki. Çünkü eğer altta başka bir sorun varsa onu gözden kaçırmamak gerekiyor. Ama bu onayı aldıysan o zaman bu hislerin tehlike ve korku mekanizması ile devreye giren hazırlık hisleri olduğunu görüyoruz. Peki sorun ne burada o zaman? Sonuç olarak baktığımızda bu hisleri uzun süre yaşamak, kronik şekilde yaşamak çok rahatsız edici. Yoğun şekilde yaşıyorsun. Burada asıl sorun tehlike alarmını gereksiz yere açmaktır. Yani senin uğraşman gereken şey bu hisler var, bunlar da ne kadar kötü, acaba bir hastalıkla mı alakalı diye zaman kaybetmek yerine ya ben ne oluyor da acaba bu tehlike alarmı içine giriyorum? Bunu düşünmek lazım. Bir benzetme yapacak olursam aslında yaptığın şey bir nevi evdeki alarm sistemini gereksiz yere aktive etmektir. Kendi evinde alarmı olan birisini gördüysen ya da senin evinde varsa dediğimi daha iyi anlayacaksın. Normalde evdeki alarm sistemleri kapı ya da pencereyi açtığında tetiklenir ve alarm çalar. Çünkü alarm sisteminin beyni şuna programlanmıştır. Oradaki sensör devreye girdiği anda bir tehlike var demektir ve tehlike varsa hemen hazırlık yap. Ve onun yaptığı şey de bunlardır aslında. Yani yüksek şekilde ses çıkarmak ya da telefonla bir yere otomatik olarak bilgi vermek. Şimdi burada şöyle bir şey yoktur. Yani ev sahibiyle hırsızı ayırt edemez alarm sistemleri. Kapıyı kim açarsa açsın alarm devreye girer. Yani şimdi ev sahibi geldi, ona alarmı açmayayım da hırsız gelince alarmı devreye sokarım gibi bir sistem henüz yok benim bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla bu noktada olan durum tehlike alarmını gereksiz yere aktive etmek aslında. Senin de yaptığın şey evdeki alarm sistemini gereksiz yere kullanmak aslında. Peki bu alarm sistemi nasıl devreye giriyor? Belki şeyi düşünüyorsun, yani ben fiziksel anlamda bir tehlike içine girmiyorum ki bedenim böyle bir hazırlık yapsın. Durup durmadan bunu yaşıyorum. O zaman ortada bir tehlike yokken ben bunu yaşıyorum diye düşünüyorsun belki de. Doğru düşünüyorsun. Ortada bir tehlike yokken tehlike varmış gibi bir moda girmen zaten sorun burada. Peki ortada bir şey yokken insan nasıl tehlike alarmına girebilir? Biz buna psikolojik tehditler diyoruz. Bu psikolojik tehditleri ayrı bir videoda işliyor olacağım. O zaman bu tehditleri nasıl ortaya çıkardığını anlayarak aslında bu tehlike alarmına girmeden, bu hazırlıklar içine bu kadar yoğun şekilde girmeden üstesinden gelebilirsin.
Normal şartlarda psikolojik tehdit de eğer çok yüksek derecedeyse, fiziksel tehdit de eğer çok yüksek derecedeyse o zaman yapılacak hazırlıklar da yüksek derecede olur. İşte panik atakta çok yüksek derecede görülen bir tehlike alarmına yüksek derecede büyük bir hazırlık diyebiliriz aslında. Peki buraya kadar panik atağın korku mekanizmasıyla birlikte gelen bedensel hazırlıkların bir ürünü olduğunu aslında görüyorsun. Ne yapmak gerekiyor? Yapman gereken şey tehlike alarmını gereksiz yere devreye sokmamak. Bunun için seninle paylaşacağım diğer videoları da izleyerek kafanda bu bilgileri daha çok sindirebilirsin. Bu videoyu ve bir önceki videoyu, hatta Panik Atak dizisindeki diğer videoları iyice tekrar tekrar belki de izleyerek, notlar alarak bu bilgileri iyice sindirmeni öneririm. Böylece bu gibi durumlar içine girdiğinde daha hızlı şekilde kendini bu durumlardan çıkarma ve akışa bırakma şansın olur. Tabii ki bunları yapmak çok kolay olmayabiliyor. Bu yüzden de başka boyutları da var bu konunun. O boyutları da işledikçe kafan daha çok netleşmiş olacak. Bu bilgileri öğrenmek seni nasıl hissettirdi? Görüşlerini, hislerini, düşüncelerini aşağıdaki yorumlarda paylaşırsan sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere.